Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size gördüğünüz gibi içi akışkan, tadı çok lezzetli olan tahinli sufle tarifi getirdim. Bu benim tahinli sufleyi 3. 4. yapışım falan sanırım. Bu sefer videoya çekmek istedim ve gerçekten denemenizi çok istiyorum. Yani bunu deneyin, denettirin. Bir de tencerede yapacağımız için herkes rahatlıkla yapabilir bence. Hadi tarife geçelim şimdi. Malzemelerimiz, tersten başlamışım ama 3,5 tatlı kaşığı beyaz un, 2 yemek kaşığı süt, 1,5 yemek kaşığı keçi boynuzu özü, 5 yemek kaşığı tahin ve bir tane yumurta. Şimdi yapmaya başlayacağım. Yaparken ben şunları söylemek istiyorum. Fit aslında yaptığımız şey ama ben beyaz un kullandım. Çünkü tam buğday unu kullanınca keklerde tam buğday unu hiç sevmiyorum. Kötü acı bir tat veriyor ve koku veriyor. O yüzden bugün beyaz un kullandım. Zaten 2 kişilik olduğu için bu tarif. Yani çok da kişi başına bir un düşmediği için rahatlıkla yiyorum. Zaten her gün yapmıyorum sonuçta. Yani çok nadir yapıyorum. Çünkü sürekli tarif deniyorum ve başka şeylere yer vermek zorunda kalıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi malzemeleri karıştırdım ve kabartma tozunu bu arada söylemeyi unutmuşum. Bir çay kaşığı kabartma tozu kullanacağız. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Çok güzel gözükmüyor mu? Şöyle bile yersiniz yani. Tahin pekmeze bayılırım gerçekten. İkisini karıştırıp bile yerim böyle arada canım bir şeyler yemek istediği zaman. Evet, şimdi ben bunu bir güzel çırpıp geliyorum. Geldim. Evet, biraz daha karıştırdık. Şimdi dediğim gibi bir çay kaşığı kabartma tozumu ekledim. Gene güzelce karıştırıyorum. Ve şimdi fincanlara dökme vakti. Ben tencerede daha kontrollü şekilde pişirdiğim için hep tencerede yapıyorum. Sadece bir kere fırında denedim. Onda da pişiremedim. Zaten fırınlar bir değişik pişiriyor. Yani bir tarafı pişirmiyor, bir tarafı pişiriyor oluyor genelde fırınlar. O yüzden ben tencerede yapıyorum ve çok seviyorum böyle yapmayı. Şimdi tencerede suyum böyle hafif kaynadı kaynayacak. Şimdi bunları koyuyorum içine ve 3 dakika ağzı açık bir şekilde, zaten kaynamaya başlayacak birazdan, o şekilde pişirmeye başlıyorum. Yanlardan böyle kabarmaya başlayacak. Bakın işte şu şekilde kabarmaya başlıyor. 3 dakika dolduğu zaman kapağını kapatacağım. Evet, şimdi kapağını kapatıyoruz ve 7 dakika boyunca pişiriyoruz orta ateşte. Ve toplam 10 dakikamız doldu. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Nasıl kabarmış. Şimdi kıvam testine geçeceğiz birazdan. Önce birazcık şu şekilde görün. Gerçekten tatları çok güzel. Ay denemeyin, ay denemeyin <laughs> diyorum. Deneyin kesinlikle. Çok beğenirsiniz. Asla pişman olmazsınız. Instagram'da deneyip bana resmini atanlar var. Çok beğendiler. Bağımlısı olduk falan diyorlar. Çok tatlı. Şimdi bakın kıvamına. Çok iyi değil mi? Çok çok güzel.
Bir dakika erken alsaydım daha böyle akışkan olurdu. Ama bu da çok güzeldi. İçi böyle nemli nemli, biraz brownie'ye de kaçtı. O yüzden favori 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 tarifim. Siz de deneyip benimle Instagram'dan paylaşabilirsiniz. Instagram hesabım zaten açıklamalar kısmında var. Ya da bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Gerçekten çok sevinirim. Yani bu güzelliği denemezseniz ben çok şey kaçıracağınızı düşünüyorum açıkçası. Ben sufle yerken yanında sade Türk kahvesi içmeyi çok seviyorum. Gerçekten çok yakışıyorlar bence. Bugünlük tarif videomuz bu kadardı. Daha fazla sağlıklı fit tarifler için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalımda bir sürü yulaf lapası tarifleri ve kurabiye tarifleri falan da var. Onlara da kesinlikle göz atmalısınız bence. Son olarak tekrar hatırlatmak istiyorum. Tariflerimi denemeyi ve Instagram'dan bana resmini atmayı ya da bu videonun altına yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.